Evet, Ayvalık Magazin şu anda nerede? Marina'da. Dün bahsetmiştik. Gördüğünüz üzere yine klasik otomobiller. Bugün çok güzel bir Ayvalık turu atacaklar. Buradan Cennet Tepesi'ne çıkıp oradan 150 evler, Cunda her yeri gezecekler. Şöyle gösteriyorum. Evet, dün gösterdiğimiz üzere Mercedes klasik otomobiller, Anadolu'lar. Evet, belediye başkanımız da burada. Gördüğünüz üzere birazdan start verilecek ve başladı. Evet, Anadolu, Volkswagen Golf, Red Bull stand arabası da burada. Evet, birazdan yine çıkış yapılacak. Fiat arabası gördüğünüz üzere 0 numarayla katılıyor. 27. Ayvalık Klasik Otomobiller Turu. Ve Golf'te çıkışını yaptı. Evet, bu da Alfa Romeo. Plakası da tahmin ediyorum özel alınmış. Birazdan o da çıkışını gerçekleştirecek. Öyle. Evet, birazdan start verilecek ve yarışma turu başlayacak ve gidiyor. Evet, gördüğünüz üzere çıkış gerçekleştirildi. Evet, yine klasik Mercedesler haritaları verildi.
Böyle gördüğünüz üzere yine klasik Mercedes. Şöyle gösteriyorum. Birazdan yine çıkış gerçekleşecek dediğim anda çıktı. Evet, sıra sıra haritasını alan, bu da yine Anadolu. Gerçekten çok güzel, tarihi, nostaljik. Böyle, evet, epey bir katılım da söz konusu. Böyle de gösterelim. Evet, yine Ford marka, Mercedes marka araçlar, BMW'ler. Epey bir araç sayısı var. Şuradan da evet, yine Mercedesler, klasik Volkswagen, Porsche. Evet. Gerçekten bu da Kara Şimşek'i andırıyor. Fransız. Evet, bu da çok güzel. Gördüğünüz üzere şampiyonluğu da kutluyor. Yine Mercedes. Evet, gördüğünüz üzere gerçekten Porsche'nin çok klasik otomobilleri. Şunu da göstermek istiyorum. 27. Batı Anadolu Rallisi. Yine Volkswagen. Gördüğünüz üzere Setur Marina'da Red Bull'da dağıtımlarını gerçekleştiriyor. Evet. Çoğunluk olarak klasik Mercedesler var. 80'lerden, 70'lerden, 90'lardan epey bir Mercedes marka araçlar bulunuyor. Şimdi yine çıkışa gidelim.
Evet, 27. Batı Anadolu Rallisi Midilli Turu 23-26 Mayıs 2025.
Evet, gir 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 gir. Evet arkadaşlar, günaydınlar diyoruz. Evet, güzel bir yarış. Evet başkanım, günaydınlar. Ne söylemek istersiniz otomobil yarışları?
Evet, Ayvalık renklendi diyoruz yani.
Klasik. Güzel oldu.
27'si düzenleniyor. Klasik Otomobilciler Federasyonu Kulübü 27'sini Ayvalık'ta düzenliyor. Bu sene öğrendiğimiz kadarıyla da Midilli'de bir devamı var galiba.
Doğru, doğru başkanım. Doğru.
Hem birlik, beraberlik, dostluk anlamında bence anlamlı olacak diye düşünüyorum bu seneki.
Evet.
Bir de Ayvalık'ın güzelliği, katılımcılar Ayvalık'ın güzelliğine doyacaklar diye düşünüyorum. Hem araçlarını keyifle
Herkes güzel arabalar görecekler.
Evet.
kullanacaklar hem de Ayvalık'ın, evet, Ayvalık'ın tarihi dokusunu, güzelliklerini yaşayarak bence içlerine sinecektir diye düşünüyorum.
Ayvalıklı kendisi arkadaşımız. Evet.
Bu 27. 27. rally eminim yani katılımcılar açısından da güzel olacak.
Güzel olacak. Müdürüm sponsor mu olduk? Bana olarak.
Destekçiyiz.
Evet.
Biz tabii denize ve denizciye destek verdiğimiz kadar Ayvalık'ın sosyal yaşantısına da destek vermekten mutlu oluyoruz. Ayvalık'ı da bu gibi renklerle buluşturduğumuz için, destek verdiğimiz için çok mutluyuz.
Hiç canlı yayın arkadaşlar görüyorsunuz. <clears throat> Evet, arabanın özelliği. Wow, dün konuşmuştuk, süper. Nasılsınız? Hemen şöyle geçelim. Buradan arkadaşlar yavaş yavaş start alıyoruz oraya. Evet, klasik araba dün zaten yayın yapmıştık da. Bugün de evet, <clears throat> marinadan çıkış yapacaklar arkadaşlar.
Ford,
Yarışlar başladı. Böyle evet, şu an canlı yayındayız. Canlı yayındayız. Evet, Porsche, Ford, Mercedes hepsi birbirinden değerli arkadaşlar. Çok güzel böyle.
BMW, Volkswagen, her şey var.
Harika, o kadar çok güzel ki. Evet, herkesin böyle görmek istediği böyle yakından böyle girersek böyle güzel güzel. Buradan yavaş yavaş böyle start alacaklar arkadaşlar. Evet, buradan da böyle geçiyoruz. Heyecan var, güzel doğrultuda böyle. Evet, çok <clears throat> hemen gel böyle.
Haritaları veriliyor. Küçük bir yarışma da var.
Beyler. Evet müdürüm, günaydınlar. Başlıyor yarış. Bakalım farklı mı yoksa? Aynen. Aynı değil mi? Evet. Evet, bugün başlıyor arkadaşlar. Yarın Midilli turu var değil mi? Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hemen böyle geçelim. Hemen girelim. Evet. Günaydınlar, günaydınlar. Nasılsınız? Evet, günaydın. Süper, harikasınız. Evet. Bol şanslar diyoruz arkadaşlar. Ayrıca ilginçler. Evet. Hemen böyle takım marina.
Tanıdık yüzler.
Buradan da böyle klasik arabalar gerçekten böyle harika.
Harika.
Hepsi birbirinden güzel. Ben şunu çok hoşuma gitti.
Evet, bir tane arkada da var.
Chevrolet.
Kara şimşek gibi vallahi.
Evet. Evet, gerçekten böyle harika.
O efsane zaten.
Bu efsane.
Chevrolet.
Ayrıca böyle harika. Hemen şöyle geçelim. Arkadaşlar
Bu da klasik Porsche.
Yeni son model bir araba versem bu arabayı verir misin? Ne biliyorsun? İşte bu süper. <laughs> Abi nasıl rahat rahat mı?
Ya vallahi çok rahat değil ama keyifli.
Keyifli değil mi?
Aynen.
Gerçekten süper.
Nostaljisi yeter.
Sen sonradan mı aldın yoksa babadan kaldı yani böyle?
Yok yok, sonradan toplamaya başladık. Bayağı bir arabamız var.
Çok iyi, süper. Çok güzel abi, harika. Zaten bu arabaları görmek isteyenler İstanbul'da Rahmi Koç Müzesi'ne gidip görecekler. Belki orada vardır, doğru mu efendim?
Aynen. Doğru.
Evet, buradan da ben söylüyorum, işte bu. Evet, klasik arabalar burada. Hepsi birbirinden değerli. Harika, işte bu. Süper. Bakar mısınız? Günaydınlar, günaydınlar. Evet, rahat mı? Konfor nasıl?
Klimamız da var o yüzden.
Süper. Bugün Midilli'ye gidiyoruz, doğru mu?
Demiyorum.
<clears throat> Öyle mi? Süper. O yarışlar efendim. Evet, hemen böyle geçiyoruz. Buradan da böyle
Haritasını alan çıkış yapıyor.
canlı yayındayız. Evet, selamlar, günaydınlar. Nasıl efendim? Konfor güzel mi?
Çok ama yarış daha güzel.
Harikasınız, süper. Yavaş gidelim, aman dikkatli olalım. Evet arkadaşlar, Ayvalık'ta bir yarış.
Başarılar.
Evet, 69 tane arabamız var. Buradan devam ediyoruz. Hemen böyle geçelim. Hemen dönelim. Evet, bu ne? Bu Mercedes.
Mercedes. BMW'ler var.
Oo, çok iyi. Günaydınlar.
Jaguar var.
Günaydın efendim. Evet. Bu kaç modeldi? Evet. Efendim kaç model arabamız? 89. Gayet süper.
Aynen.
Harika. Evet arkadaşlar, hemen geçiyoruz. Sponsor, herkes var burada. Fotoğraf sende, kamera sende, şu an canlı yayındayız. <clears throat> Hemen şöyle geçelim. Dikkat edin, İsmail. Buradan gel böyle dikkat et. Konfora bakar mısın?
Efsane.
Şöyle yakından, şöyle yakından yavaş yavaş gir böyle. Gerçekten benim favorim bu araba arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Ayrıca gidiyoruz.
Evet.
Evet, yarış başladı.
Biraz sonra bizim sıramız gelecek.
Süper.
Dakikamıza çıkacağız.
Görüşmek üzere efendim diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Harika. Ayvalık Magazin canlı yayındayız. Günaydın efendim. Nasıl buluyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz?
Vallahi şahane bir etkinlik.
Hiç görmediğin arabaları gördün.
Çok güzel. Evet ya, bayıldık hepsine tek tek.
Bol bol fotoğraf çektin arabalarla.
Hepsi çok güzel.
Evet.
Evet, öyle yapıyoruz.
İşte favorilerden bir tanesi arkadaşlar. Gerçekten böyle.
Evet, bu da Jaguar.
Harika, süper.
Alman malı.
Daha sonra bu arabaya şimdi yarıştıktan sonra ben bineceğim arkaya, bir prova yapacağım. Arkadaşlar günaydınlar. Nasılsınız? Nasıl, rahat mı efendim?
Yarışı kazanmak için hazırım.
<laughs> Evet, içiyor. Sponsor, evet harika. Evet arkadaşlar, yarış bugün başlıyor. Ha, istikamet belli mi? Güzergah.
Şimdi verecekler, sürpriz o.
Öyle mi? Sürpriz değil mi?
Aynen.
Yavaş yavaş gidiyoruz belli bir kod şeyde. Harika. Gerçekten böyle bizim favorimiz bu araba.
Başarılar.
Harika. Yavaş ve güzel. Süpersiniz. Evet, burada Ayvalık Magazin canlı yayındayız. Evet. Evet, ne yapıyoruz burada? Sponsor mu oluyoruz? Arkadaşlar dönelim. Dön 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 dön. Dön. Dön tamam dön dön dön.
Öyle çekmeseniz bizim
Yavaş yavaş.
Çıkışı yakalayayım ben.
Dikkatli ol, yavaş.
Evet, haritada gerekli bilgiler veriliyor. 27. Batı Anadolu Rallisi birazdan yine start alacak ve gidiyor.
Kenara doğru Mete. Kenara doğru gel, kenara doğru.
Evet, Chevrolet geliyor.
Evet. Gerçekten işte bizim favorimiz arkadaşlar Chevrolet harika. O kadar çok güzel ki çok rahat böyle. Babadan oğula geçmiş oğlan. Yeni bir araba versek kimse vermiyor. Öyle bir şey yok diyor arkadaşlar. Bunun rahatlığı, bunun konforu, bunun huzuru bambaşka diyor. Evet, merhaba, günaydınlar. Tetik Baru'dayız arkadaşlar. Evet, burada Tetik Baru'ndan sponsor olmuş. <clears throat> Bugün de Midilli'ye yolculuk var bundan sonra. Yarıştan sonra. Hepsi güzel arabalar, birbirinden böyle değerli, çok pahalı arabalar. Yapısı var. Yakından böyle girdiğimiz zaman, nasıl girdim sen böyle? Yıkandığın zaman görüyor musun?
Evet.
O kadar böyle
Kaporta sapasağlam.
sesi duyuyor musun?
Aynen.
O kadar tehlikeli, o kadar güzel. Vurduğum zaman gönderiyor bir araba. Ama yeni arabalar şimdi artık vurduğum zaman hemen anında gidiyor.
Arabaların hepsi bayıldık sabah sabah güzel bir içecek vereceğiz aldık.
Gerçekten Mercedes. Evet, dün gelmişlerdi buraya, yayın yaptık. 69 tane araba var arkadaşlar, klasik arabalar. Evet, bu arabaları nerede görüyorsunuz böyle? Sadece gel kamerayı. Evet, sadece Rami Koç Müzesi'nde görüyorsunuz İstanbul'da arkadaşlar. Gerçekten burada hepsi babadan oğula şu an görmüş olduğunuz ailece. Evet, kızı, oğlu. Evet, bir röportaj yapmış kendileriyle. Evet, gerçekten böyle harika. Önden bakar mısın şöyle? Hiçbir ekstra tasarım yok.
Tekerler bile efsane.
Yani ön kalkık, arka genişliğe bakar mısınız?
Aynen. Harika.
Gerçekten harika. Bu da Mercedes'in uçak gibi.
Uçak gibi.
Hemen böyle yavaş yavaş geçiyoruz. Hemen böyle yavaş yavaş oradan da hemen şöyle geçelim. Şunu. Kız gibi. Selamlar, günaydınlar. Gerçekten. Başarılı olmaz bakalım. Bu hala piyasada var.
Aynen.
Kaç model efendim? 71. 71 model nasıl? Orijinal. Harika, hiçbir şey bozmadınız yani. Süpersiniz. Piyasa var mı bunlardan başka? Var. Var değil mi? Maya var. Harika. Arkadaşlar görüşmek üzere. İyi görüşler diyoruz. Hemen böyle görüşmek Mete Şahin. Şöyle bir evet, hemen geçiyoruz. Bütün arabalar burada, tüm televizyon kanalları burada. Türkiye'nin CNN. Evet, belediye başkanı röportaj veriyor. Burada da evet, güzel bir Mercedes. Günaydınlar, selamlar efendim. Mehmet Bey. Harika. Kaç model efendim arabamız?
99 orijinal mi? Hiç bozmadık yani.
Yani evet. Hiç bozmadık.
Süper. Bugün yarışımız var. Sonra Midilli mi?
Yarışımız sonra Midilli, evet.
Midilli. İyi seyirler efendim diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
İyi yarışlar diyoruz. Bu da çok güzel bir araba arkadaşlar.
Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden nostaljik.
Evet, mükemmel. O kadar çok güzel ki böyle. Bakar mısın? Böyle yavaş yavaş girdiği zaman gerçekten böyle harika tabii.
Şöyle içini de gösterelim.
Süper. Hepsi orijinal arkadaşlar. Hiç bozulmamışlar böyle.
Direksiyonundan tutun da her şey.
Evet, siz ikinizi alayım müdürüm. Şöyle ikinizi alayım. Evet. Şu an evet yani geçiyor arkadaşlar. Hemen şöyle hop buraya geçiyorsunuz. Ben fotoğraf alıyorum. 1, 2, 3 annesiniz.
Şöyle gösteriyoruz.
Evet. Hemen gel böyle.
Evet, bu da 59 numarayla katılıyor. 1 numara yine az önce çektiğimiz araç Jaguar. Üstü kapalı.
Dur. Dur. Dur gel.
Geliyor geliyor. Oradan çıkacak.
Annesi de orada. Yok abi, gitmedi, hala orada. Dur. Gel.
Evet.
Kaldım. Tamam, yakaladım.